Hoş geldin değerli dostum. 16. günün soru çözümüyle karşındayım. Şu anda normalde konu anlatımında viskoziteyi anlatmıştım. Buharlaşmadan, yoğuşmadan bahsetmiştim. Buharlaşma hızından bahsetmiştim. Ama ödev olarak bugün sadece viskozite testi çözeceğim. Sonraki dersimizde yani buhar basıncı, kaynama noktası, bağıl nem bunlarla beraber buharlaşma hızı falan daha böyle bütüncül olacağı için sonraki testleri orada çözeceğim. Yani buhar basıncı, buharlaşma hızı, yoğuşma, kaynama noktası, bağıl nem bunların hepsini birlikte bir sonraki testimde çözeceğim. Tamam mı dostum? Şimdi sadece viskozite ile ilgili soruları çözelim. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Hazırsan başlayalım. Evet, diyor ki viskozite ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Saf sıvılar için ayırt edicidir. Evet, her sıvının kendine özgü bir viskozite değeri olabilmektedir. Bundan dolayı doğrudur. Tanecikler arası çekim kuvvetine bağlıdır. Evet, tanecikler arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa viskozite o kadar büyük oluyordu genel olarak. Doğrudur. Sıcaklık arttıkça sıvıların viskozitesi küçülür. Evet, sıcaklıkla ters orantılıydı. Sıvıların akıcılığının bir ölçüsüdür. Evet, aynen öyledir. Çünkü viskozite ne kadar fazlaysa akıcılık o kadar az, yani bağlantılı bir şeydir. Sıvının kütlesine bağlıdır. Hayır, viskozite kütleye bağlı değildir. O yüzden cevap E seçeneğidir. 2'de diyor ki akıcılıkla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Viskozitesi büyük olan sıvıların akıcılığı da fazladır. Hayır, tam tersiydi. Viskozite büyük, akıcılık küçük. Neydi? Sıcaklık arttıkça sıvıların akıcılığı da artar. Evet, sıcaklık arttıkça viskozite azalıyor. O yüzden akıcılık artacaktır. Doğrudur. Tanecikler arası çekim kuvveti fazla olan sıvıların akıcılığı neydi? Azdı. Çünkü tanecikler arası çekim kuvveti artınca viskozite artıyordu. Viskozite artınca da akışkanlık azalıyordu. O yüzden bu yanlıştır. Biz doğruları aradığımız için cevabımız B seçeneğidir. 3'te diyor ki bak, yukarıdaki saf su örneklerinin viskoziteleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi ne yapıyorduk? Önce sıvıların miktarına bakalım. Sıvıların miktarı viskoziteye etki ediyor muydu? Hayır, etmiyordu. O zaman sıcaklığa bakmamız gerekiyor. Sıcaklık fazlaysa viskozite düşük, sıcaklık azsa viskozite büyük. O zaman 25 derecede, diğerleri 80 derecede. Yani bunların viskozitelerini karşılaştırırsak 1 en büyük, 2 ve 3 ne olacaktır? Eşit olacaktır. Ama hocam biri 5 gram, biri 10 gram. Viskozite miktara bağlı değildi. Bundan dolayı 1 büyük, 2 3 eşit olacak. Yani cevabım C seçeneğidir. 4'te diyor ki aşağıdaki tabloda 3 farklı sıvının 25 santigrat derecede viskozite değerleri verilmiştir. Peki buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İfadeler vermiş, hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi bu sıvıların viskozitelerini karşılaştırırsak etanol en büyükmüş. Buradan bunu anladım. Sonra su geliyor. En küçük de metanol çıkıyor. Şöyle metanol şeklinde yazalım. Diyor ki akmaya karşı en fazla direnç gösteren metanoldür. O viskozitesi en büyük demektir. Ama buradaki viskozitesi en küçük olan metanol olduğu için bu yanlış. Diyor ki 3 özdeş büret aynı sıcaklıkta bu sıvılarla doldurulup büretlerin muslukları aynı anda açılırsa sıvıların Büretlerden boşalma süreleri arasında etanol büyük, su büyük, metanol ilişkisi bulunur ki doğrudur. Çünkü viskozitesi büyükse yavaş akar. Yavaş akınca da tamamının tükenmesi daha uzun sürecektir. Süreler bu şekildedir. Doğrudur. Devam ediyorum. Diyor ki etanolün sıcaklığı yeterince artırılırsa suyunkine eşit viskoziteye sahip olabilir mi? Evet, çünkü sıcaklık arttıkça viskozite azalıyordu. Atıyorum etanolün sıcaklığını arttırdım arttırdım. Suyunkine eşit bir hale getirebilirim. Evet, doğrudur. Diyor ki 25 santigrat derecede metanol sudan akıcıdır. Viskozitesi küçük olduğu için daha akıcıdır. Doğrudur. 25 santigrat derecede etanol molekülleri arasındaki çekim kuvveti metanolden büyüktür. Evet, çünkü viskozitesi daha büyük olduğu için doğru bir ifadedir. Cevap ne oldu? A seçeneği oldu dostum. Beşinci sorumuz, ne kadar tatlı bir soru. Şöyle büyütelim birazcık. Diyor ki 3 özdeş deney tüpüne aynı sıcaklıkta eşit hacimlerdeki X, Y, Z sıvıları koyuluyormuş. Peki bu sıvılara 3 tane özdeş bilye aynı anda atılıyormuş. Bir süre sonra bilyelerin görünümü şekildeki gibi oluyormuş. Peki buna göre şimdi aynı anda bırakıldığında en dibe inen Y sıvısında, en üstte kalan da Z sıvısında. O zaman Z'de yavaş hareket ediyor. Demek ki viskozitesi en büyük olan Z. Sonra kim? X. En küçük de kim olacaktır? Y. Diyor ki viskozitesi en büyük olan Y'dir. Yanlış, çünkü en çabuk onda dibe batmış. Akıcılığı fazla, viskozitesi küçük olacak. Tanecikler arası çekim kuvveti en zayıf olan Z'dir diyor. Hayır, en fazla olan odur çünkü viskozitesi büyük. Diyor ki Y sıvısı X'ten akıcıdır. Evet, viskozitesi küçük olduğu için Y sıvısı X'ten daha akıcıdır. Doğrudur. Biz de doğruları aradığımız için cevabımız C seçeneğidir. Geldik 6. sorumuza. Diyor ki bir beherde 25 santigrat derecede bir miktar gliserin bulunmaktadır. Beherdeki gliserin şekildeki gibi alfa açısıyla boş bir behere aktarılmaktadır diyor. Tamam, aktarılsın. Diyor ki akış hızını arttırmak için işlemlerinden hangilerinin yapılması uygundur? Diyor ki alfa açısını arttırma. Bak, alfa açısını arttırma dediğimiz olay şöyleydi ya, şöyle yapma gibi diyor. La daha dik tuttum mu daha yavaş akacak. Olur mu bu? Olmaz, gitti. Diyor ki alfa açısını sabit tutup gliserinin sıcaklığını arttırma. Sıcaklık artınca ne oluyordu? Viskozite azalıyordu. Viskozite azalınca akıcılık artıyordu. Yani akma hızı artar mı? Artar, süper. Alfa açısını sabit tutup sıvıyı daha yüksekten boşaltma. Ya ne alaka? Sıvıyı daha yüksekten boşalttığında niye böyle bir şey olsun? Gitti. Cevap ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Geldik 7. sorumuza. Diyor ki sıcaklığı artırılan bir saf sıvının tanecikler arası çekim kuvveti azalır. Viskozitesi azalır. Viskozite azalınca akıcılık ne olur? Artar. Hangilerinde artış gözlenir dediği için cevabım C seçeneğidir. 8. sorumuzda diyor ki tereyağının sıcak ekmeğe kolay sürülmesi. Hangileri sıcaklığın viskoziteyle ilgisini soruyor. Şimdi normalde aslında keşke tereyağı değil de atıyorum işte bir reçel veya ne bileyim çikolatalı fındık kreması desek daha güzel olurdu ama sonuç olarak sıcak ekmeğe kolay sürülmesi. Sıcak ekmeğe koyduğun anda eriyor. Haliyle o sırada sürülmesi yine viskoziteyle alakalı Değil midir? Evet, onunla alakalıdır. Bu tamam. Buzdolabında bir süre bekletilen reçelin kavanozdan zor boşalması. Soğudukça viskozite artar. Bundan dolayı daha zor boşalır. Evet, tamamen sıcaklıkla ilgilidir. Yollara asfalt dökme işleminin genellikle yaz aylarında yapılması. Yazın sıcak olduğu için asfaltı da sıcak döküyorlar. Daha kolay yola yayılacak. Yoya yayılacaktır. Garip bir şey oldu. Yola yayılacaktır. Sebebi ne? Çünkü viskozite düşük, daha akışkan, yola daha çabuk yayılır. O yüzden bu da olur. Cevap ne oldu? E seçeneği oldu. 9. sorumuza geldik. Diyor ki saf X, Y, Z sıvılarının bazı sıcaklıklardaki viskozite değerleri verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi 25 derecedeki X 0,890'mış. 35 derecedeki Y de 0,890. 25 derecede Z ise 0,554. Bir şey söyleyeceğim. Ben burada Y'yi 25 dereceye getirsem, 25 santigrat dereceye soğuttum mu? Soğuttum. Soğutunca viskozite artacaktır. Yani 0,890'dan daha büyük bir değer olacaktır. Aynı sıcaklıkta Y'ninki o zaman en büyük olacak. Bakalım şimdi. 25 santigrat derecede Z sıvısı X sıvısından akıcıdır. Z ve X'e bakarsam eğer ne bu? Z'nin viskozitesi düşük. O zaman Z'nin akıcılığı fazladır. Doğru. 25 santigrat derecede X sıvısı Y sıvısından akıcıdır. Doğrudur. Çünkü bak 35 derecede birisi, diğeri 25 derecede, bu durumda viskoziteler eşit. Ama Y 25 dereceye getirilirse viskozite artacak. O zaman Y'ninki X'ten büyük olduğu için X daha akıcı olacak. Bundan dolayı bu da doğrudur. X ve Y sıvıları aynı cinstir. Hayır. Farklı sıcaklıklarda viskoziteleri aynı. Aynı sıcaklıkta viskoziteleri farklı olduğu için bunlar farklı sıvıdır. Cevap ne oldu? C seçeneği. Çok güzel bir soru. Tam ÖSYM ayarında bir soru. 10. sorumuzda diyor ki aşağıda gliserin ve glikol molekülleri verilmiştir diyor. Bak bunda 3 tane hidrojen bağı var. Bunda 2 tane hidrojen bağı var. O zaman bunların viskozitelerini karşılaştırırsak gliserininki glikolden büyük olacaktır. Çünkü tanecikler arası çekim kuvveti fazla. Gliserin moleküller arası çekim kuvveti kimden? Glikolünkinden fazladır. Doğru. Gliserinin viskozitesi glikolünkinden büyüktür. Doğru. Glikolün akıcılığı gliserinden fazladır. Viskozitesi küçükse akıcılığı fazladır. O yüzden hepsi doğru oldu. Cevap da E seçeneği. 11'e geldik. Diyor ki oda sıcaklığında bulunan bal, su ve zeytinyağı ile ilgili. Hangileri doğrudur? Balın akıcılığı suyunkinden fazladır. Akıcılığı bal yok artık daha neler. Balın viskozitesi fazla, akıcılığı düşüktür. Zeytinyağının viskozitesi balınkinden küçüktür. Evet, zeytinyağı daha hızlı akar. Kime göre? Bala göre. Doğrudur. Zeytinyağı yeterince ısıtılırsa akıcılığı su ile aynı olabilir. Evet, zeytinyağının viskozitesi sudan daha büyüktür. Böyle ve zeytinyağı daha yavaş akar. O yüzden ben zeytinyağının sıcaklığını arttırarak viskozitesi daha düşük bir şeyle aynı seviyede viskoziteye sahip hale getirebilir miyim? İhtimal. Olabilir mi? Olabilir. Ama ben yanlışı arıyorum. Cevabım ne oldu? A seçeneği oldu. Evet güzel insan. Böylelikle ne yapmış olduk? Viskozite ile ilgili soruları çözmüş olduk. Dediğim gibi bir sonraki dersimizde, yani bir sonraki soru çözümümüzde buharlaşma, buhar basıncı, yoğuşma, bağıl nem, bunların hepsini tek bir derste işleyeceğim. O şekilde daha iyi oturacak, merak etme. Konularını ayırdım. Orada çünkü çok böyle yoğun bir sistem vardı. Orayı ayırdım ama sorularını birlikte çözeceğim dostum. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kal.